Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz? Amerika'ya geldik. Tatile geldik. Offroad yapacağız. Araba kiraladım buradaki yerden. Dedik biraz kafamızı dinleyelim. Gidelim Amerika'ya. Utaha geldik. Çok da güzel bir offroad yolları var. Sizinle. Bir tane Toyota 4Runner kiraladım şöyle. Araba incelemek gerekirse. Böyle gene Dacia'yı aldığımız gibi bunu da inceleyelim. Buradan kaputu da açalım. Arabamızın motoru şöyle direkt. Üçlü bir motor. Offroad için yeterli olacaktır bize. Arka koltuklar rahat. Ya arkaya biri binse bagaj alanı büyük. Böyle kapatalım bagajı da. Şunu da kapatalım. Binelim. Arabamızın içi böyle. Şöyle biraz koltuğu ayarlayalım. Arabamızın içi böyle. Burada dörtlü açma tuşları. Tabi bu Dacia gibi o kadar da detaylı değil. Yazık ki. Sonra böyle biraz kendimizi yüksek pozisyona getirelim. Tamam. Bence böyle iyi. Çalıştıralım. Oba oba oba. Şey gittik. Farlar böyle. Sis lambaları var. Dörtlerimiz şöyle çalışıyor. Geri lambamız böyle. Hiç zaman kaybetmeden gidelim bence. Araba da emanet zaten. Biraz tadını çıkaralım arabanın. Şöyle şeyi düzeltelim. Kendim de ayarlayayım. Tamamdır. Hadi gidelim biraz. İnşallah bir de yolu kaçırmayız arkadaşlar. Yol kaçırmayalım bir de. Hop. Arabanın arkası attı. Neyse. Olur öyle şeyler. Başka şeylere bakıyordum. Kamerayı falan odaklıyordum. Olur öyle şeyler. Bak araba çok kolay atıyor kendini. Neyse offroad alanına da geldik zaten. Hemen burada. Buradan başlayacağız gittiğimiz yere kadar. Şöyle bir lastik ezilmesi. Oba taktık. Bir diferansiyeli kapatalım. Zor gittiği kadar gitsin. Şöyle şunu da açalım. Mod terrain'i alalım.
Kaputtan oynamayacağım. Değişiklik olsun. Hop hop hop, gitmeyelim lan, bir de ölmeyelim şimdi bir de. Seriyi bitirmeden ölmeyelim. Seri daha bitmedi. Finale bile gelmedik. Şu şeyi sökelim ya. Bunu mümkünse sökelim. Gitsin, gerek yok çünkü. Biz normalde bineriz buna. Tamam, geçtik buradan da sıkıntısız bir şekilde. Ben şuradan korkuyorum ya. Korktuğum yere geldik şimdi. Hop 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 hop. Gittik. Gitmedik. Ölmedik ölmedik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya gene mi ya? Arkadaşlar ben buradan düzgün geçmeye çalışıyorum düşmemek için. Bence şuradan geçsek daha güzel olur. Gene gittik. Al al. Neden olmuyor? Şunları açalım. O motoru kapattık yanlışlıkla. Stop etti. Hafif bir geri gidelim. Aynen öyle. Geçtik. Sıkıntısız şekilde, helal olsun. Arabada sıkıntı var mı? Yok. Şöyle bir gün batımına mı alsak ya? Sunrise nasılmış bakalım. Güneşe karşı böyle gözüküyor. Çok karanlık olmasın. Sunset iyidir. Bunu düzeltelim. Bence güzel gidiyoruz gene ya. Burada tamponu vuracağız. Ondan nasıl geçelim? İlla ki tamponu vuruyoruz burada. Şöyle en uçtan geçsek.
Valla tampon sallanıyor da. Neyse, çaktırmayalım. Şöyle geçe geçe. Tampon çöktü. Takarız biz onu ya yerine. Tam düşmesin de. Yeni tampon masrafına sokmasın bizi. O yeter. İşten gelir mi? İşten gelir mi? Gelmez. Neden gelsin? Şöyle gidelim. Ha, tabii gidemiyoruz. Oba oba oba. Gitme. Yok, kaldı böyle. Hayda, gittik burada da. Dur, tam uçtan geleceğim. O zaman şuradan çıkacağız, dur. Şöyle inelim şuradan. Hile oldu böyle de. Neyse. Yine idare edelim ya düşmeden. Bir o baştaki yerde zorlandık zaten. Onun dışında ben çok bir şey göremedim. Ağaç koymuşlar buraya. Yeşillik yeşillensin diye herhalde. Ha, bir aşağıdan gideceğiz. Şöyle gidelim. Hop. Altıda vurduk. Çıktı mı? Oba. Biraz daha gidersek şey alacağız. Taklatma riskini de almayalım bir de. Şöyle çıkalım. Çıktık. Tamamdır. Altı vura vura da olsa çıktık başarılı bir şekilde. Sıkıntısız şekilde gidiyoruz. Şimdi ben buradan şey şekilde gidemem. Ondan dolayı geri gel. Bir teker yukarıda olacak. Ondan dolayı şöyle yapsak. Hop, gittik. Gittik, olmadı. Bir daha deneyelim.
Şöyle bir bence tamam. Şöyle de geçtik mi? Başarılı bir şekilde geçtik. Ya da geçemedik. Hop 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 gittik. Ölüyoruz. Öldük. O zaman şöyle geçtik. Hop. Gene gittik. Tamam, kavradım ben, kavradım. Kavradım kavradım. Sıkıntı yok. Geçtik buradan. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Çok güzel soru. Şöyle yapsak. Tamam ya, kurtardık bence. Hop hop hop. Şurada kilitleyelim. Devam edelim. Devam edelim. Baba ne oldu? Taş varmış orada. Şöyle geçtik mi de orayı kurtardık. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Abo gitmeyelim. Boş yere ölmeyelim. Zaten öldük 5 defa. Şöyle bir geçsem olur mu? Bence geçer. Geçtik. Tamam. Gene buradan şöyle tekerleği birini şöyle mi atacağız? Böyle geçsek. Lan gitmek bir de boş yere gelin. Böyle geldik. Lan yollar da güzelmiş bak. Ben burada 2-3 tane offroad arabası modu indirip burada test ederim daha. Sevdim burayı. Ben daha kısa sanıyordum. Hop, araba kaldı. Bu 4Runner da tam Utah için ya. Ben güzel yakıştırıyorum arabayı yani Utah'a. Güzel yakışıyor.
İstediğiniz araba varsa da bulabilirsem onunla da gene offroad yaparım. İsterseniz araba testleri de yapabiliriz. Kaza testi falan isteyen olursa yapabilirim onları da. Oo, burada kaldık aga. Biraz zorlasam mı? Çıkar mı? Yok, onun sonu ölüm. Bitti, gittik. Aa ya. Of. Gene olmadı, dur şuraya gideyim. Neredeydi? Gittik gittik. Buraydı, aynen buraydı. F7. Şurada bir checkpoint alalım. Olmuyor olmuyor. Hayda. Lan bunda bozulacağımı tuttu ya. Vallahi. Direksiyon çıldırıyor zaten. Şimdi dur. Mantıkçıl davranacağım. Diyeceğim o da olmadı. Allah Allah. Ha şimdi şöyle yanlamasına çıkacağım. Ama ön gidiyor da arkası kalıyor. Onu nasıl yapacağız? Ya da oldu mu? Yok, gene batırdım. Yok, olmadı. Ya burada takıldık, videonun 10 dakika ise 5 dakikası burada geçeceğiz anladığım kadarıyla ya. Hadi. Dur bakayım, orada öyle olurken gazı köklesem ne olacak? Tutamadım ki bu sefer, dur. Ya valla 2-3 defa daha deneyeceğim, olmazsa hileyle artık. Demin ne güzel çıkıyordu ya bu. Nazar değdi valla.
Hadi. Çıktı. Helal olsun. Hilesiz bir şekilde çıkardık sonunda. Şöyle locked yapalım onu da. Şöyle şuradan geçeceğiz. Valla normalde şey için zorlayıcı değil de aldığımız model için zorlayıcı oldu. Bak devrildik. Lastikler de bir tık daha şey olsa güzel olabilirmiş. İyi tutsa. Oo, gene gittik. Bagaj da açıldı zaten. Tüm eşyalar döküldü. Ya of. Geri gidiyoruz, geri gidiyoruz, bozuluyor ya. Vallahi hep şurada spamlayacağım. Ya vallahi billahi delireceğim. Araba öldü araba. Delirttiniz lan beni. Bu ne ya? Gitti gitti gitmiyor. Ha? Aha bagaj açıldı. Kapa lan bagajı. Bagaj kapanmıyor niye? Dur ben kapatırım onu şimdi. Ya bagaj kırıldı. Hızlı girdik. Ya ben yapamadım nedense. Ha geçtik. Buradan sol, ay sağ. Ayrımdan kurtarabilirsek arabayı. Şimdi ben şöyle geçmem lazım. Oho. Gittik. Öldük şu anda. Araba ezildi, öldük. Rahmetli olduk, helvamızı yiyorlar. Bu ne ya? Oba. Bak sağa doğru yaptık, olmadı.
Şöyle biraz bir hafif bir yardımla. Hafif ama bakın hafif. Hafif bir yardımla çıktım oradan. Çaktırmayın. Kimse görmedi, duymadı, bilmiyor. Burada ne var? Lan bir yüz paketini alsaymışım keşke ben bunu ya. Bu ne ya? Geçemiyorum. Hadi aslanım yaparsın. Şimdi aynen buradan sol mu yapsam? Ama sol yapsam çıkamam ki oradan ya. İşe yaramaz, olmaz. Devam edelim. Ama gitmeyelim. Ya devam edelim. Şeye git. Yukarı doğru gitmeyelim. Hop yukarı gittik. Olmaz. Devrilme. Bak far kırdık. Lan. Gidiyorum lan. Lan oğlum. Ayarlayamadım kendimi. Bir dakika oradan geçemiyorum. Şimdi benim buradan geçme imkanım var mı? Yok. Değil mi? Var mı? Vallahi çıktı lan, helal olsun. Aşağı gidelim. Biraz çok gitmeyelim. Şöyle şuradan yukarıdan gidelim. Ama yol yukarıdan değil herhalde. Matematik hesaplamalarım mı yanlış? Yo yukarıdan ya. Şöyle ölmeyecek şekilde inelim. Öyle olmadı. Süspansiyon ezilmesini şey görün sizde. Ama olmadı. Neden olmadı? Bir dakika. Rahatlatıcı lastik ezilmelerini falan göstereceğim şimdi de. Çok hızlı gidiyor bak. Yok abi ya. Araba taklacı güvercin ya. Düşüyor oğlum, bu ne? Ya da ben süremiyorum. Büyük ihtimalle ben süremiyorum da. Bak arabanın oraya atmaması lazım. Oba gene gittik. Diklemesine mi ineceğiz diyeceğim de diklemesine inersem de şey oluyor. Bak. Ya kardeşim. Yeniliyorum ya. Boş verin süspansiyon ezilmesini.
Şöyle alttan da hafif bir yardımla. Ama yardım bir tık şey oldu. Şöyle biraz daha bir yardım. Ya da direkt şöyle bir yardım. Alta inelim zaten. Şöyle gidelim. Ben boşuna gitmeye çalıştım. Yol oradan gidiyormuş. De geçer mi ki bu araba buradan ya? Şöyle. Geçer inşallah. Geçer. Geçti. Valla yol buradan sonra nasıl gideceğiz onu da bilmiyorum ama o da hayırlısı. Ova. Ya da yok lan, alta ineceğiz herhalde oradan ya. Yol yok. İlk defa devrilmedim. Şöyle yavaş yavaş frenle frenle inelim. Hafif böyle zıplamalı zıplamalı. Abo. Tümseye geldik. Valla buraya da çıktık. Çok da güzel oldu yani. Buradan sağ yapalım ya, öyle gitmeyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Belki daha fazla isterseniz Utah'a bir daha gelirim. Şöyle sport alalım. Şöyle güzel bir şekilde.
Bir el freniyle dönüş gelir mi? De araba zaten şey, hem ESC açık hem de elektronik el frenli. Şöyle. Oraya değil de şuraya çekelim ya. Şuraya arabayı teslim edecektik herhalde. Yine her zaman gibi arabada hasar var mı bakalım, tabii oldu da yani. En sonkinden sonra hasar oldu mu bakalım. İnip inelim. Tamponun şuraları çıkmış işte. Arka tampon daha kötü. Onu o, aynı şekilde çıkmış. Bagaj açılıyor mu? Bagaj kendi kendine açılıyordu. O da açılmıyor artık. Şuradan vuruk var. Öderiz ya, ne olacak? Nasıl olsa Oğuz maaşımı bol bol veriyor. Ne olacak yani? Bak şurası şey olmuş. Dur bakayım. Düzeldi mi? Daha kötü oldu. Neyse, arabamızı stop edelim. Oh be, sessizlik. Şöyle kapımızı kapatalım. Tabii kapanırsa. Heh, kapandı. Diğer kısmı da kapatalım. Bura niye açık ben de bilmiyorum. Evet. Lan arabanın şeyini kapatmayı unuttuk. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Toyota 4Runner'ı belki İtalya'da da alırız bulursak. Da Amerika'da var herhalde bildiğim kadarıyla. Böyle Utah, böyle hemen manzarayı da göstereyim şöyle yavaş olarak. Bugünlük video burada bitsin. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.